Merhaba arkadaşlar. Sedanın Bıcır Taşları kanalına hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz kütük üzerine bir tablo yapacağız. Hem de o kadar gördüğünüz kadar zor değil. Basit bir yöntem göstereceğim sizlere. Görmüş olduğunuz kütüğümüz ilk önce zımparalanmış bir kütük olmalı. Daha sonra karbon kağıdıyla resmini yapacağımız, seçtiğimiz resmin çıktısı önemli. Yanınızda bulunması bu şekilde kolaylık sağlayacak size. Karbon kağıdıyla geçtiğimiz zaman boyutların gerçek boyutlara çok yakın olması resmimizi daha güzel yapacak. Bu yöntem aslında resim yapmakta zorlanan kişiler için ya da yeni yapmaya başlayanlar için çok kolay bir yöntem olacak aslında. Aynı boyama yapar gibi resmi yerlerine yerleştirdikten sonra çok kolay şekilde boyamanızı yapabilirsiniz. Ben ilk önce bu şekilde belirledim fakat alt zemini yapmadan önce karbon kağıdıyla insan figürlerini yapmamıza gerek yok. Çünkü alt zemini boyadığımızda ince detaylar olacak. İnce detayları küçük fırçayla boyamak yerine büyük fırçayla boyamamız daha rahat olacaktır. O yüzden alt zemini boyayacağım. Daha sonra karbon kağıdıyla tekrar insan figürlerini geçeceğim. Gördüğünüz gibi ilk önce gökyüzünü boyuyorum. Gökyüzüne yakın renklerde böyle beyaz, mavi karıştırarak istediğim renk tonlarını elde ediyorum. İlk önce gökyüzünü belli tonda yaptıktan sonra daha sonra bulut detaylarına gireceğim. Böyle şeylerde ilk önce alt zemin olarak düz bir renk boyayın, sonra ayrıntılara girin. Fark ettiyseniz gökyüzünün bitişinde böyle hafif bir mavilikte bir kesinti belli ediyor. Denizle gökyüzü arasında hafif bir koyuluk var. Şimdi ben biraz önce de bahsetmiştim.
Aslında fırçayla o küçük detayları yapabilirsiniz ama size daha zor olacağını düşündüğüm için orayı boyadım. Deniz bölümünü boyadım. İnsanları da tabii ki boyamış oldum. Sonra karbon kağıdıyla boyam kuruduktan sonra tekrar insanları üzerinden geçeceğim. Bu şekilde daha kolay olacaktır, emin olun. Evet arkadaşlar, daha önce de bahsettiğim gibi alt zeminleri boyadıktan sonra karbon kağıdıyla üstteki insan figürlerini çiziyorum. Çizdikten sonra da bu şekilde boyamaya başlayabilirsiniz. Artık bundan sonra sizin için daha kolay boyama şeklinde devam edeceksiniz ve resminiz yavaş yavaş ortaya çıkacak.
Evet, artık bulut detaylarına geldi sıra. Bulutları yapmak için ilk önce bir fırçamla, ince fırçamla beyaz boyaya bandırıp ufak tefek dokunuşlar yapıyorum. Daha sonra da temiz fırçamla bu boyadığım beyazlıkları yaydırıyorum. Bu şekilde daha gerçekçi görünüm oluyor. Sizin de böyle denemenizi tavsiye ederim.
Resmimize farklılık ve canlılık katmak için şöyle bir şey düşündüm. Ufak çakıl taşlarıyla bu şekilde siz de silikon yardımıyla resmimize canlılık katabilirsiniz. Özellikle doğanın esintisi olan çakıl taşları ve kütük bir arada gayet güzel durduğunu düşünüyorum. Su bazlı vernikle kütüklerinizi vernikleyebilirsiniz. Su bazlı vernik hem şeffaf olduğu için daha iyi oluyor. Sizin de kütüklerinizi verniklemenizi tavsiye edebilirim. Evet arkadaşlar, umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Severek izlemişsinizdir. Ben yaparken çok zevk aldım. Sizler de memnun kalmışsınızdır umarım. Yeni videolarımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın.